Merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi karşınızda bumupodcast'in Mu'su. <laughs> Bugün biz Mustafa ile birlikte gece insanı mısın yoksa gündüz insanı mısın onu konuşacağız.
Ve tartışacağız.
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 Mustafa diyor ki ben gece insanıyım. <laughs>
Gece insanıyım.
Ben de diyorum ki gündüz insanıyım. Bakalım neden gece ve neden gündüz insanıyız? Bunları konuşalım ve en son sizlerden yorum alalım.
Başlıyoruz.
Başlayalım.
Bence bir insan eğer kendisiyle yüzleşebilmek istiyorsa o insan gece insanı olmalı.
Evet. Geceyi, bu arada bunu söylediğim şeyler geceyi kötülemek olarak algılanmasın. Gece veya gündüzü birbirine <laughs> düşürmek gibi değil ama
Yok, sadece neden gündüz insanısın, neden gece insanıyım bunları konuşuyoruz.
evet. Ama senin söylediğin şey benim aklıma şunu getirdi. Sanki şöyle bir söz vardı. Gece alınan kararlar doğru kararlar değillerdir diye. İnsan sanki gece e, o ana kapılıp, o hüzne kapılıp daha böyle olumsuz birisine mi dönüşüyor? Daha böyle yanlış kararlar alan birine mi dönüşüyor gece olduğu zaman?
Ee, şöyle söylemek gerekiyor. Hani bir söz var ya, kalbinin ağırlığı göz kapaklarından daha ağırdır gece. Çünkü geceleri insan kendisiyle yüzleşir, şu şekilde yüzleşir. Gündüz alınacak kararların gece yüzleşmesi yapılır.
Ya tabii ki olabilir. Yoksa bütün doğru kararlar gündüz alınmıyordur zaten. Ama gecenin biraz sanki böyle bir insanı hüzünlendiren tarafı var gibi.
Kesinlikle.
Psikolojik olarak sanki bizi ona sokuyor gibi.
Tabii ki tabii ki. Ee, bir söz daha söyleyeceğim şairden.
Tabii.
Diyor ki geceleri ay ışığı senin yol arkadaşındır, yıldızlar ise sırdaşın. Bundandır hüzünlenişin.
Evet. Ben de gündüz insanı olduğumu düşünüyorum. Ee, ama sabah insanı değilim. Yani kimisi sabah insanıdır, sabah erken kalkmayı çok sever, e, gündüzleri çok sever. Ben sabah uyumayı da seviyorum. Akşam erken uyumayı da seviyorum. Yani o yüzden ben bu o ikisi arasında kalan öğleden sonraki mesafede o zaman insanıyım diyebilirim. Yani gündüz insanıyım diyebilirim.
Evet, gündüz insanı da olmalı insanlar ama şöyle gündüzleri sokakta dolaşı- dolaşırken bazen insanlar toplumun ona dayattığı rol model şekline girmek zorunda kalıyor. Çünkü e, neden? Örnek vereyim, statü farkı diyelim. Statü farkından ötürü bey, hanım, şöyle böyle kendisi olamıyor insan. Bu yanlıştır demiyorum. Lakin toplumun dayattığı bir kural, e, toplumun dayattığı bir şart olduğu için insan sabahları aslında kendini yansıtamıyordur.
Sevgili izleyicilerimiz, bu cümleler çok net cümleler. <laughs> Çok kesin cümleler. Böyle Yansıtamıyordur da demeyelim. Yansıtamayan vardır ama insanlar gündüz de tabii ki kendilerini yansıtabilirler. Ki hatta hani her yeni gün yeni bir umut. Sabah ola hayrola falan deriz mesela. Bizim aslında insan olarak da böyle yeni bir gün, güneşin doğduğunu görmek ve o gün insana iyi hissettiriyor, olumlu hissettiriyor.
Tabii ki ondan yana hiç sıkıntımız yok.
Gündüz insana böyle geliyor. Gece de biraz daha sanki böyle insana dinlenip, kendiyle kalıp, hayatını düşündüğü ve biraz kafasını dinlediği bir anmış gibi.
İşte bundan bahsediyorum. Sabahleyin bunu yapamadığı için insan zaten kendi olamıyor. Lakin mesela hani biz de kendimiz de söyleriz ya, geceleyin rahat bir kafayla bunu düşüneyim, yarın bunu uygularım veya geceleyin rahat bir kafayla bunu düşüneyim, yarın şöyle yaparım, böyle yaparım. İşte sabahleyin veya gündüzleyin, leyin. Bu arada dikkatinizi çekerim.
Urfaca.
Sabahları ve gündüzleri e, insanın net karar alamama, daha çok düşünme, ondan sonra o kendini yansıtamama, kendini gerçekten yansıtamadığı için zaten rol model dedim. E, bunların verilecek karardaki zaman dilimi geceleyin yastığa başını koyduğu andır. Ondan ötürü bunlar söyleyişim sana.
Teşekkür ederim sana. Ee, o zaman şöyle söyleyeyim ben. Şimdi sabah insanlarını da karşımıza almayalım. Şimdi sabah insanlara çıkıp diyecek ki sabah erken uyanınca da ben sakin kafayla düşünüyorum diyecek.
Ya yok, bu benim, ben böyle, ben neden böyle olduğumu anlatıyorum.
<laughs>
Ben çünkü sabahlara kalktığımda toplumun bana dayattığı kurallar çerçevesinde yaşamak zorunda kalıyorum.
Ben
Evin içinde de evin dışında da. Lakin gece kendimle baş başa kaldığımda istediğim soruyu kendime sorabiliyorum. Ama istediğim işte mesela az önce sana dedim ya, geceleri ay ışığı yol arkadaşındır, yıldızlar sırdaşın.
gündüz de sorabilirsin. Ya gündüz de güneş sırdaşın olur o zaman.
Konu buraya geliyor.
Ne yani?
Güneş yakar hocam, güneş yakar lütfen.
Güneş ısıtır, enerji verir, ışık verir, pırıl pırıl.
Tabii, tabii ki. Ya güneş bana hitap etmeyebilir. Sana hitap ediyor olabilir.
Bu kadar <laughs> bu kadar içi kararmış bir insan mısın? Güneşe bir dair söyleyeceğin minicik bir şey yok mu?
Güneş eğer bu şekil ışınlarını, parlaklığını saçıyorsa yeryüzündeki yansımasıyız.
Tamam. Sayın hocam, sen overthink'le hiç tanışmamışsın demek ki. Buradan en yoğun işleri yaparken bile beyninin içinde düşünce dönen insanlara sesleniyorum. <laughs> Ben sizi anlıyorum.
Overthink yapıyorsun şu an.
<laughs> Bu yapıyor yani.
Olmuyor işte gündüz.
Hayır oluyor. Çünkü bazı mesela Senin anlattığın kafa yapısı mükemmel bir kafa yapısı. Eğer gerçekten sen gündüz herhangi bir iş yaparken bütün beynini, düşüncelerini durdurup geceye bunları saklıyorsan sana bravo. Yani parti kur oy verelim. Ama onun dışında insanız ki çoğu bence burada bana katılacak. İş yaparken de gündüz, gece illa ki her an insanın aklına geliyor hocam düşünceler.
Ya insanın aklına gelir. Eyvallah, ona lafım yok. Ama insan onunla yüzleşemez. Mesela mutfakta domates doğruyorsun.
Yüzleşir hocam.
Tam böyle konuya gireceksin. Burçin, ne yaptın yemeği? Bir ses yükseliyor. <laughs> Anladın mı?
Hayır.
Bitiyor orada.
Beni şu an, beni şu an çok iyi anlayanlar var.
Orada her şey bitiyor.
Ben biliyorum, yorumlarda buluşalım. O zaman size soruyoruz. Gündüz insanı mısınız?
Gece insanı mı?
Neden?
Podcast'imizin bir bölümünün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizleri takip edip abone olmayı unutmayın.
Yorumları da belirtin.